Merhabalar sevgili Watchlearn kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Sonrasında Oktay Ekinci, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hakkındaki gerçeği öğrendim, Yağmur'dan ayrıldım. Tüm ayrıntıları haberimde bulabilirsiniz. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen tuşuna basın. Bizi izlemeye devam edin. Eğlence dünyası yine çalkantılı bir dönemden geçiyor. Barış Baktaş'ın ilişkisi. Yağmur Yüksel ise uzun zamandır magazin gündeminin en çok konuşulan isimlerinden. Tanıştıkları andan itibaren çiftin arasında gizli ama tutkulu bir aşk yaşandığı görülüyordu. Sosyal medya paylaşımları, tatil fotoğrafları ve birlikte katıldıkları etkinlikler mükemmel çift imajını güçlendirdi. Ancak son olaylar bu muhteşem görüntünün ardında bambaşka bir hikaye keşfettik. Barış Baktaş, özel hayatıyla ilgili samimi bir itirafta bulundu. Keşfettiğini iddia etti. Oktay Ekinci ve Yağmur Yüksel arasındaki gerçek duygusal bağ ve bunun bir dönüm noktası oldu. Onun için açıklamasında, Yağmur'dan önce her şeyin yolunda olduğunu düşünüyordum. Ancak gerçeği öğrendiğimde ilişkimin artık mümkün olmadığını anladım. Bunlar sözleri hem hayranlarını hem de medyayı derinden etkiledi. Sahne arkasında Barış Baktaş'ın uzun süredir göz ardı ettiği duygusal karmaşalar ve Yağmur ile Oktay arasında gizli bir yakınlık olduğu iddiaları ortaya atıldı. Bazı kaynaklar, Yağmur Yüksel'in Oktay Ekinci'ye olan ilgisinin zamanla derinleştiğini iddia ediyor. Barış'ın farkında olmadığı bir boyuta ulaşıyordu. Bir analiz. Çiftin daha önceki paylaşımları ve birlikte geçirdikleri etkinlikler, her şeyin yüzeysel olarak uyumlu görünse de aslında her şeyin yolunda olduğunu ortaya koyuyor. Duygusal çalkantılar gizli kaldı. Barış Baktaş'ın ayrılık kararı muhtemel. Uzun zamandır sosyal medyada ve magazin basınında tartışılan bir konu. Taraftarlar duygularını dile getirirken, çiftin hikayesinin bu şekilde sona ermesi karşısında bazı yorumcular şaşkınlık ve üzüntü yaşadıklarını öne sürüyor. Bu durum dürüstlüğün ve gerçek duyguların ortaya konulmasının bir sonucudur. Barış'ın ifadeleri, özellikle sevginin beslendiğinde anlam kazandığını gösteriyor. Sadece görünüşteki mükemmellikle değil, aynı zamanda gerçek samimiyetle de. Yağmur Yüksel'e ise sessizlik hakim. Halbuki henüz resmi bir açıklama yapılmazken, yakın çevresinden gelen sızıntılar Yağmur'un mücadele ettiğini gösteriyor.
Olayların şokuyla başa çıkmaya çalışıyor ve önemli bir duygusal dönemden geçiyor. Dergi gazetecileri yakından takip ediyor. Çiftin sessizliği ve sosyal medyada paylaşım yapmaması, her küçük bilgiyi önemli bir haber olarak yorumlaması dikkat çekiyor. Bu olaylar sadece Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in hayatlarını etkilemekte kalmıyor. Ama aynı zamanda Türk magazin basınında da bu patlayıcı bölünme bir kez daha vurguladı. İlişkilerde şeffaflık ve dürüstlüğün önemi. Halbuki hayranlar çiftin geleceği hakkında spekülasyon yaparken bunun farkındalar. Aşkın bazen görünmeyen yönleri, göz alıcı dış görünüşün öte.